Seçimlere 2 aydan az süre kala CHP ile Memleket Partisi arasında teklif polemiği başladı. 29 Mart'ta İnce ile görüşen Kılıçdaroğlu o görüşmenin ardından İnce'ye adaylıktan çekilmesi için teklif götürüldüğünü açıkladı. Eski bakanlardan Fikri Sağlar teklifi ben götürdüm derken İnce CHP'yi bilerek teklifi geç getirmekle suçladı.
Halil İbrahim sofrasını büyütmeye çalışıyoruz. Beraber olmaya çalışıyoruz.
Hoş geldiniz, güle güle.
29 Mart'taki görüşmede herkesin aklındaki soru aynıydı. CHP İnce'ye adaylıktan çekilmesi için teklif götürdü mü? İnce teklif gelmedi dedi ama Kılıçdaroğlu teklif gitti dedi.
Gel sen de dendi mi size?
Hayır, öyle bir konuşma olmadı. Öyle bir teklif, öyle bir konuşma gelsin, öyle bir şey olmadı hiç. Tek bir kelime dahi konuşulmadı.
Orada değil ama teklif yapıldı.
Ne açabilir miyiz?
Yok, onu ben ayrıntıya girmek istemem.
Açamayız.
CHP'nin teklifi İnce Kılıçdaroğlu görüşmesinden 5 gün sonra 3 Nisan'da gitti İnce'ye. Kulislerde konuşulanlara göre CHP 5 milletvekilliği teklifiyle çaldı Memleket Partisi'nin kapısını. Eski bakanlardan Fikri Sağlar sosyal medya hesabından teklifi ben götürdüm açıklamasını yaptı.
14 Mayıs sonrasına dair bir teklif.
Öncesi.
Öncesi. Hayır.
Öncesi, affedersin ya. Öncesi de sonrası da dahil olmak üzere yani işin özeti tabii teklif yapıldı.
Sağlar teklifin içeriğini söylemedi. İnce adaylığı için imza veren 113 bin destekçisine saygısı nedeniyle teklifi kabul etmedi dedi.
Biz üzerimize düşeni yaptık mı diyorsunuz özetle?
Bana göre biz yaptık.
Sağlar'ın açıklaması sonrası Muharrem İnce sosyal medya hesabından hatırlı dostları araya sokarak bazı teklifler yapılıyormuş gibi yapıldı dedi. CHP'yi teklifi bilerek adaylık sonrasına bırakmakla suçladı.
Ayağınıza sağlık, hoş geldiniz, güle güle.
İnce'ye CHP Grup Başkan Vekili Engin Altay yanıt verdi. Sağlar'ın ziyaretinden önce de teklif sunulduğunu açıkladı. Altay, Memleket Partisi'ne yapılan ziyaretin ardından aynı gün ve ertesi gün Sayın İnce ile iki kez görüşme gerçekleştirilmiştir. Maalesef önerilerimize uygun bir yanıt alınamamıştır mesajını paylaştı.
10 benzemezi masanın üstüne oturtmayalım. Sonra yürümez işler.
Eski Devlet ve Kültür Bakanı CHP'nin eski kurmaylarından ve Muharrem İnce ile yakın dostluğu bulunan isimlerden Sayın Fikri Sağlar. Şimdi onunla konuşacağız. Hoş geldiniz Sayın Sağlar yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum. Bizi izleyenlere de iyi geceler dilerim.
Çok teşekkürler. Şimdi 3 Nisan'da görüştünüz. Kendi isteğinizle mi görüştünüz yoksa sizden bu istendi mi CHP tarafından?
Hayır, bildiğiniz gibi müthiş bir baskı söz konusu Sayın İnce'ye Cumhuriyet Halk Partiler tarafından.
Benim arkadaşlarım da bu konuda işte partinin abilerinden biri olarak benim de görevi almam doğrultusunda başvuruda bulundular. Ben Sayın Genel Başkan'la bu konuyu konuştum. Yani yapabilecek bir şey var mı diye şunu söyledi. Daha önce bir görüşme yapıldı. Nitekim Sayın Engin Altay iki kez görüştüğünü açıkladı o da bugün. O görüşmede konuşulanların teyit ettiğini söyledi. Bu konuda yardımcı olursanız çok sevinirim dedi. Ben de bir uzlaşma arayışı içerisinde, çünkü önümüzdeki 14 Mayıs seçimi bir ölüm kalım seçimi. Yani ya Türkiye Cumhuriyeti laik demokratik bir cumhuriyet olarak çağdaş hak özgürlüklere sahip olan bağımsız tarafsız yargıyla herkesin can ve mal güvenliğini sağlayacak bir ülke haline gelecek. Emek sömürüsüne karşı çıkacak, var olan kaynaklarımızın, devlet kaynaklarının yağmalanmasını durduracak ve asıl önemlisi yoksulluğu kalıcı hale getiren bir zihniyeti kovacak.
Peki Sayın Sağlar, çok çok kritik bir seçim.
Başka çaresi yok.
Evet, siz de bunu ifade ediyorsunuz. Peki şunu ben çok merak ediyorum. Sizce 3 Nisan tarihi geç kalınmış bir tarih miydi Muharrem İnce ile görüşmek için?
Evet. Yani geç kalınmış bir tarihtir. Daha önce görüşmeler yapıldığını biliyorum. Yani orada bazı arkadaşlar, sizin de haberde ilk verirken ilk görüşen diye söylüyorsunuz. Hayır, daha önceki yapılan görüşmeyi Sayın Genel Başkan Kılıçdaroğlu bana aktardı. Zaten o görüşme üzerine ben de gittim ve oradaki görüşmedeki birçok konunun teyit eden bir anlayışla gittim. Sayın Muharrem İnce de doğru söylüyor. 29 Mart'ta Sayın Kılıçdaroğlu Muharrem İnce'yi ziyaret ettiğinde sadece deprem, Altılı Masa'nın kuruluşu ve Memleket Partisi'nin nasıl kurulduğu konusunu görüştüklerini söyledi.
Peki o gün o görüşmede eğer içeride, yani kapalı kapılar ardında kendisine bizzat Sayın Kılıçdaroğlu'ndan teklif gitseydi o gün kabul eder miydi?
Ama
Siz nasıl bir hava aldınız onunla konuştuğunuz?
yani o gün bile sona en yakın gün biliyorsunuz. Bence çok daha önceden Muharrem İnce ile ve onun Memleket Partisi ile diğer siyasi partiler gibi, hatta belki bütün o partilerden önce görüşülmesi gerektiği benim düşüncem. Yani bütün arkadaşlar.
Sayın İnce alınmış mı mesela Milli Yol Partisi ile görüşülmesine öncesinde alınmış mı?
Tabii yani kırgınlığını dile getirdi Muharrem haklı olarak. Yani ben emek veren, birlikte yol yürüyen insanların olduğu bir yerde. Evet, ayrı bir partiyiz biz ama en azından bu eski dostluklarımıza binaen ve asıl söylediği çok önemli bir şey var. Yani empati yapmak isterseniz yani ben masada oturan dört partinin toplamı kadar şu anda oy alan bir partiyim.
Burası çok kritik Sayın Sağlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü siz Halk TV'de bir yayına katıldınız ve o yayında dediniz ki bütün anketlere göre AK Parti şu anda birinci parti görülüyor. Ve tam da o yayından sonra Sayın İnce ile görüştünüz. Burada benim anladığım kadarıyla sizin elinizdeki verilerle siz Sayın İnce'nin oy oranının 4,5-5 belki daha fazla olduğunu düşünüyorsunuz ama CHP'nin içinde bu konuyla ilgili bir kafa karışıklığı mı var acaba? Yani oy oranının daha az görülmesi mi bunun sebeplerinden bir tanesi mesela?
Yani onu bilemem. Ben parti yöneticisi değilim. Partinin Merkez Yürütme Kurulu'ndaki alınan kararları, politika üretim şeklini bilmiyorum. Ama benim nitekim bu düşüncemin o gün söylediğim düşünce, hatta bazı bizim partili arkadaşlar bana sitem ettiler. Niye bu AKP'nin hala birinci parti olduğunu söylüyorsun diyerek daha sonra. Ama bütün anketlerde öyle görünüyor. Nitekim bugün hazır açıklanan Yöneylem araştırma şirketinin, ki ben itimat ederim, önemli şirketlerden bir tanesidir. Orada bile bugün eğer seçim olursa AKP'nin %35, CHP'nin %27.6 ve İYİ Parti'nin %9,5, Memleket Partisi'nin de %4,5 olduğunu söylüyor. Yani 6-9 neyse ama bir şey var, bir gerçek var ki Deva, Gelecek ve diğer partilerin toplamı kadar bir parti alıyor. O nedenle Muharrem İnce'nin sitemi de ben doğrusu objektif bakarsanız haklı olarak görünüyor. Yani altılı masaya alınmadığını söylüyor. Evet ama en azından görüşmelerinin önceliğini ve bu şekilde bir güçte olan bir siyasi partinin bu iş safa niye geç kalındığını ben de sitem ediyor. Evet, bunlar hata olabilir ama bu hataları düzeltecek olan iki Sayın Genel Başkan'ın yüz yüze görüşmesidir.
Peki sizce siz hala bir umut görüyor musunuz ve örneğin bu umudu gerçekleştirecek olan, yani İnce'yi tekrar CHP saflarına katacak olan şey ne olabilir?
Yani
Yani mesela hep bir Milli Eğitim Bakanlığı hayalinden bahsedilir. Böyle bir şey mi? Sizin kanaatiniz ne?
ben bireysel beklentisi adına Bu yol yürüyüşünde Memleket Partisi'ne 113 bin kişinin Cumhurbaşkanı olması için verdiği imzaya bir kenara bırakıp da gideceği düşüncesinde değilim. Ancak yani gördüğüm kadar, bildiğim kadar içi dışı bir olan Muharrem İnce'nin eksikleri, fazlalıklarını bir kenara koyarak dürüst Muharrem İnce'nin kendisini onore edebilecek bir tavır içerisinde Sayın Kılıçdaroğlu'nun yanında yürüyebilecek bir noktayı oluşturacak bir ortam geliştirilirse hayır demeyeceği düşüncesindeyim. Bu benim kişisel kanım, yani duyduğum ne denir sevgiden, her iki Sayın Genel Başkanı'nı çok yakını olarak bildiğim karakterlerinden kaynaklanıyor bu düşüncem.
Peki.
Her an her şey olabilir. Ayrıca rahmetli Demirel'in bir lafı var. Siyasette 24 saat çok uzun bir zamandır. Gerçekten biz bunu yaşadık. Akşam başka bir şey, sabahleyin bambaşka bir şey olduğu noktalara geldik. Ben 40 yıldır siyasetin içerisindeyim. Bunu çok yaşadım. Seçimler yönettim, seçimlere girdim.
Evet.
Dolayısıyla sandığa giderken dün şunu yapacağım dediğiniz, daha sonra da bunu yaptığınız siyaset var. Ama bu doğru bir siyaset mi? Bence doğru değil. Yani neyseniz osunuz.
Peki.
Onu ilkelerinizden vazgeçmeyin.
Peki.
Geçmemek gerekiyor. Nitekim İnce onu söylüyor. Ben ilkeli birlikten yanayım diyor.
Evet.
O ilkeli birliği korumak lazım. Onun için bugün baktım birçok insan pazarlık 5 tane milletvekili falan diye söylüyor. Bence onu söyleyen de yanlış söylüyor. Öyle bir pazarlık söz konusu değil. Öyle bir pazarlığı da yapılmadı. Ne Kemal Kılıçdaroğlu tarafından böyle bir pazarlık imkanı açıldı ne de Muharrem tarafından.
Peki.
Ama birlikte olabilme, yol yürüyebilmek için karşılıklı konuşulan bazı şeyler var. Onların teyit edilmesi gerektiğini bana Sayın Kılıçdaroğlu söyledi. Ben de onun teyidini kendilerine aktardım. Nitekim daha önce partinin yetkilileri yaptılar. Ben bir abi olarak bir uzlaşma, bir yol bulma görevini bir sorumluluk anlayışı içerisinde yerine getirdim.
Çok teşekkürler Sayın.
Ece Hanım, çünkü şöyle bir sıkıntı var. Yani onu söylemek istiyorum. Bugün yek ekmeğe muhtaç halde olan milyonlar var. Hatta öyle ki hayat pahalılığından ve yoksulluktan çocukların bir tanesini okula göndermeme fedakarlığını içi yanarak, içi acıyarak gösteren insanlar var. Deprem oldu, hala ikinci aya giriyoruz. Çadır bulamayan, su bulamayan insanlar var. Dolayısıyla bu düzen değişmeli.
Şimdi peki.
Bu düzeni değiştirme doğrultusunda hepimiz elimizden geleni yapmalıyız.